iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası.
Herkese Hiper Zeka'dan merhaba. Ben Kerem Hoca. Ne yapıyoruz? otuzuncu denemeyle devam ediyoruz gençler. Evet, bir yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın e, güneşe göre konumu verilmiş ve K ve L, L, M, K, L, M şehirleri de bunlardan biri. Buna göre yirmi bir Haziran tarihinde bu şehirlerde aşağıda verilen durumlardan hangisi gerçekleşmez? Bakalım. K şehrinde yaz mevsimi, M şehrinde ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Doğrudur, çünkü yirmi bir Haziran tarihinden bahsediyorsak kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede de kış mevsimi başlayacak. L şehri gündüz ve geceyi aynı sürede yaşar. Ya tabii ki böyle bir şey söz konusu. <clears throat> Tekrar başlıyorum. Evet, birinci soruya geldiğimizde yirmi bir Haziran tarihinde dünyanın konumu verilmiş. K, L, M, M şehirleri verilmiş. Buna göre diyor hangisi gerçekleşmez? K şehrinde yaz, M şehrinde kış. Doğrudur. L şehri gündüz ve geceyi aynı sürede, yani on iki saat gündüz, on iki saat gece ekvatordaysa doğrudur. M şehrine düşen güneş ışığının açısı L şehrine düşen güneş ışığının açısından büyüktür. Değil, daha dar bir açıyla geliyor. K şehrinde yaşanan gündüz süresi M şehrinden uzundur. Tabii ki kuzey yarımküreye, yani kuzeye doğru gidildikçe arttığı için bu ifade de doğru oldu. İkiye geldiğimizde aslında bir kurbağanın klonlama aşamasından bahsediliyor. Buna göre ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Hem K hem de L canlıların sitoplazması kullanılmıştır diyor. Hayır, birinin neyi kullanıldı? Hücre çekirdeği, diğerinin sitoplazması kullanıldı. Bu ifademiz yanlış oldu ama ne diyoruz? Hemen biz diğerlerine de bakalım hızlıca. Kurbağanın eşey hücrelerinin döllenmesi gerçekleşmedi. Evet, döllenme yok. K kurbağasının yumurta hücresinde klonlanmış canlı gelişmiştir. K kurbağasına bakıyorum. Yumurta hücresinde klonlanmış canlı gelişmiştir. Doğrudur. Klonlanmış iribaş L kurbağasının genetik kopyasıdır. Çekirdek kimdeyse ona benzemiştir diyoruz. Devam ettik. Üçüncü soruya geldiğimizde aslında kimya endüstrisinin faaliyet alanları gösterilmiş. Buna göre hangileri ulaşılabilir haritadan yararlanarak. Bakalım. Kimya sanayi lojistik önemi açısından çoğunlukla ülkenin kıyı bölgelerinde dağılmıştır. E doğrudur. Baksanıza hep böyle kıyı bölgelerde özellikle yoğunlaşmış bir durumda. Bunun nedeni nedir? Taşıma, değil mi? Kolay taşıma.
Petrol ve petrol ürünleri, deterjan, sabun, ilaç, kimyasalları gibi ürünleri üreten kimya firmalarının çoğu İstanbul ve çevresinde yoğunlaşmıştır. Kesinlikle doğru. Petrol rafinerisi ve lastik fabrikalarının sayısı eşittir diyor. Bakalım. Bir kere lastiklere baktığımız zaman bir, iki, üç tane lastik görüyorum. Diğerine bakacağım. Nereye bakacağım? Petrol rafinerine bakacağım. bir, iki, üç, dört tane var. Demek ki sayıları eşit değil. Cevabımız beş oldu. Evet, dörde geldiğimizde aslında bir e, D N A verilmiş değil mi bize genetik yapılardan? Buna göre kromozom ve özel proteinlerden oluşur. Doğrudur. Solunum, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetleri e, tabii ki ne yapacaktır? Dördüncü soruyu tekrar çözüyorum. Evet, dörde geldiğimizde bize aslında ne verilmiş? Bir D N A yapısı verilmiş değil mi? Kromozom ve özel proteinlerden oluşur. Hayır, kromozom ve özel proteinlerden oluşmaz. Tam tersi D N A'nın e, özel bir proteine, protein kılıfla kaplanması sonucu kromozom oluşur. Solunum, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetleri yönetir. Yapısında dört çeşit nükleotit bulunur. Çift zincirli sarmal bir moleküldür. Bu da doğru. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. Evet, bir pH cetveli var. Buna göre diyor K L M ile ilgili hangisi doğrudur çözeltilerle ilgili? K çözeltisi L çözeltisine göre daha zayıf asittir. Hayır, sıfıra yaklaştıkça ne oluyordu? Asidin kuvvetlilik derecesi artıyordu. L çözelti bulunduğu ortama hidroksit iyonu verir. Hayır, gördüğünüz gibi yedinin yani tam şuranın aşağısında, yani yediden küçük asit hidroksit değil hidrojen iyonu verecek. K ve M çözeltileri bir kap içine karıştırılırsa tuz ve su oluşabilir diyor. Bakalım K ve M'ye baktığımız zaman K ve M çözeltileri tuz ve su oluşabilir. Bakalım diğerine de. M çözeltisi içine daldırılan mavi turunsolun rengini kırmızıya çevirir. Hoba, bu olmadı ama K ve M'yi yani biri asit, biri baz olarak yaptığın zaman tabii ki tuz ve su oluşma ihtimali doğrudur. altıya geldik. Bir öğrenci rüzgarın oluşumunu gözlemlemek istiyor. Tabii ki burası sıcak bir bölge oldu. Burası daha soğuk bir bölge oldu. Soğuk olan bölge yüksek basınç, sıcak olan bölgede alçak basınç oldu. Rüzgarın esiş yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru oldu. Yüksek basınçta tanecikler yoğun, alçak basınçta tanecikler arasındaki mesafe fazla. Her şeyi söyledim artık. Daha ne yapalım? Balon bir yönüne doğru hareket eder. Doğru. K bölgesinde yükselici. K bölgesi yüksek basınç alanıdır. Burada alçalıcı bir hava hareketi. Burada yükselici bir hava hareketi vardır. K bölgesinde o yüzden yükselici değil alçaltıcı bir hava hareketi görülür.
K bölgesinde hava yoğunluğu L'den daha yüksektir. Doğru. K bölgesine iki özdeş mum daha yerleştirilirse balonun hareket yönü iki yönünde olur. Bu sefer doğrudur. Çünkü buraya iki tane daha mum yerleştirirsem bu sefer alçak basınç ve yüksek basınç alanları yer değiştirecektir. O yüzden de ne oldu? bir, üç ve dört oldu. Devam ediyoruz. Şimdi yedinci soruya geldiğimizde karşımızda bir aslında pH değerli asit baz sorusu var. K çözeltisi mermerin yüzeyinde aşınmaya neden olur. Birinci ifademiz bizim ne oldu? Doğrudur. Çünkü asitler gerçekten de mermerlerle etkileşime girerek ne yapar? Onları aşındırır. M çözeltisi K çözeltisine daha göre daha güçlüdür. Bu da doğrudur. L ve N çözeltileri karıştırıldığında diyor. Yani sekiz ve on üç karıştırdığında oluşan çözeltinin pH değeri nötr olabilir diyor. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Tüm maddelerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Şimdi, şimdi tüm maddeler dediğimiz zaman yani burada aslında asit ve bazlardan bahsediyoruz. E doğal olarak asit ve bazların tuzlu suları, yani asit ve bazların sulu çözeltileri tabii ki ne olacaktır? Elektrik akımını iletecektir. sekize geldik, bir tır görüyorsun. Çok büyük lastikler taşıyor. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Tırın teker sayısı arttırılarak basıncın azaltılması sağlanmıştır diyor. Bu ifademiz tabii ki doğru bir ifade. Çünkü ne kadar çok teker koyarsan bu aşağı kısma temas yüzeyini genişletirsin, o kadar da basıncı azaltırsın. Tırın kasasındaki araç lastiklerinden bir tanesi alınırsa tırın kasasına yapılan basınç değişmez. Şimdi tırın kasasındaki araç lastiklerinden bir tanesini aldığını düşünüyorum. Bak şimdi şuradaki tırın kasasındaki araç lastiklerinden bir tanesi alınırsa tırın kasasına yapılan basınç değeri değişmez. Şimdi bunu nasıl anlatacağımı düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, çok ufak bir tüyo var burada. O da şu. Bakın hemen ben size söyleyelim. Şöyle küp olarak çizdiğimi lastik olarak kabul edin. Tamam mı? Bunlar lastik. Her biri de on Newton olsun lastiklerin. Ve temas alanları da bir metrekare olsun. Şimdi sadece olayı anlamanız için anlatıyorum. Şimdi bana diyor ki tırın kasasından lastiği alırsam diyor. Tamam, alalım. Mesela şu lastiği tırın kasasından aldık. Şimdi başlangıçtaki, başlangıçtaki basınca baksana. on, yirmi, otuz, otuz bölü üç, on pa. Sonra bir lastik alındıktan sonra, bir lastik alındıktan sonra bakıyorum on, yirmi, yirmi bölü iki, e gene on pa etti. Demek ki sen tırın içindeki lastiği aldığında aslında mantık olarak şunu yapıyorsun. Hem ağırlığını hem de temas alanını orantılı olarak değiştirdiğin için basınç ne yapmayacak? Artmayacak. O yüzden de bu ifademiz doğru olacak. Tırın tekerlerinin ikisi sökülüp alınırsa tırın yere yaptığı basınç artabilir. Evet, bu ifade doğru oldu.
Evet, iki tane arkadaşımız var. Biri albino geyik, biri albino birey. Yani renk pigmentlerinden yoksun olan arkadaşlarımız. Ama çok tatlılar. Ve hangisi doğrudur? İnsanlarda görülebildiği gibi hayvanlarda da var. Çekinik genlerle yavrulara aktarılabilir. E tabii ki bu tür hastalıklar çekinik genlerle sadece genotipte değil, gördüğünüz üzere fenotipte de bir değişim olmuştur. O yüzden cevap ne oldu? bir ve iki oldu. Yine haşlanmış yumurta deneyi var. Haşladın yumurtayı, soydun, yemiyorsun tabii ki. Bardağa koyuyorsun, içine ateş attın. Bardağı, şey, yumurtanın üstüne koydun. Bir süre sonra yumurta bık diye içine kaydı. Neden? Çünkü camın içindeki basınç azaldı. E, yüksek, doğal olarak atmosfer basıncı yumurtayı nerenin içine sürükledi? Camın içine sürükledi. Yani atmosfer basıncı camın içindeki iç basınçtan daha büyük konuma geldi. Yanmakta olan kağıt parçaları şişe içindeki basıncı azalttı. Çünkü doğrudur, onun içindeki havayı emdi. Yumurtanın içine, yumurtanın şişe içine girmesinde açık hava basıncı kesinlikle etkili oldu. Şişenin ağız kısmında yumurta ilerlerken açık hava basıncı şişenin iç basıncından daha küçüktür. Bak ne diyor? İlerlerken diyor. Yani bir hareket söz konusu. O zaman atmosfer basıncı iç basınçtan daha büyük konuma geliyor. Başlangıçta şişenin içindeki gaz basıncı açık hava basıncına tabii ki eşit konumdadır. Bir azot döngüsü sorumuz var. Oldukça uzun. Bakalım ne anlatmış bize. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Ben şunu okuduğunuzu varsayıyorum. Ayrıştırıcı canlılar atmosferdeki azotu azaltırken yıldırım atmosferdeki azotu arttırır. Tabii ki bu ifademiz yanlış. Tam tersi, ayrıştırıcı canlılar atmosferdeki azotu e, azaltmazlar. Ne yaparlar? Atmosferi atmosfere, yani azotu atmosfere salarlar ve ne olur? Arttırırlar. Tam tersi şimşek ve yıldırım da atmosferdeki azotu aza-, arttırmazlar, azaltırlar. Tüketici canlılar azotu vücutlarına besin zinciri yoluyla alırlar. Doğru, topraktaki azot bakterilerinin faaliyetleri havadaki azotu bitkilerin kökleriyle alabileceği azotlu bileşiklere dönüşür. Atmosferdeki azotu bitkiler ve tüketiciler doğrudan kullanamaz. Bakın bunlar da doğru oldu. on ikiye geldiğimizde bir sıcaklık zaman grafiğimiz söz konusu. Buna göre hangileri söylenebilir diyor. Hemen bakalım. Maddenin birinci zaman aralığında hem sıcaklığı hem de ısısı artmıştır. Doğru, sıcaklık artıyor hem de ısı almaya devam ediyor. Çünkü zaten bu ısı alan bir grafiği gösteriyor değil mi? Sıcaklığı artan. Madde ikinci zaman aralığında homojen bir görünüme sahiptir. E, tabii ki saf bir maddeden bahsediyoruz. Homojen <clears throat> homojen e, bir görünüme sahip olacak mı diye düşünürken şu aklınıza gelsin. Aslında buz diyelim buna. Bakın yirmi derece buz değil ama örnek veriyorum. Buz eridiği zaman, erimeye başladığı zaman buz ve su oluşumu olur. Buz ve su oluşumu da homojen bir karışım değil, heterojen bir karışıma sahip. Yani homojen bir görünüme sahip değil. Yanlış oldu. Maddenin dördüncü zaman aralığında toplam hareket enerjisi değişmemiştir. Toplam hareket enerjisi dediğimiz aslında ısı enerjisidir. Isı artmaya sıcaklık sabit kalsa da devam etmektedir. Yine yanlış.
Madde ikinci zaman aralığında tamamen sıvı. Hayır, burada hal değişimini yapıyor. Katı ve sıvı diyeceğiz. Bu da yanlış oldu. Cevabımızı A şıkkı bulduk. Evet, on üçüncü soruya geldiğimizde bizi bir bileşik makina bekliyor. Çıkrık var ve kaldıraç var. Bakalım. Şimdi şuradan bir P'lik yük var. Buradan da bir F kuvvetiyle, daha doğrusu F bir kuvvetiyle kaldıralım diyelim bunu. Çünkü burada da bir çıkrık söz konusu. Çıkrık ve kaldıraçtan oluşan bir bileşik makine örneğidir. Kesinlikle doğru. Kuvvetten kazandırırken yoldan kaybettirir. Burada tabii ki kuvvetten kazanç var. Çünkü kuvvet kolu iki tarafta da büyük. Destek yüke bir birim yaklaştırılırsa diyor. Destek yüke bir birim. Yani şuraya alırsam diyor, yükü dengelemek için uygulanması gereken kuvvet artar. Yani burada bunu ispatlayalım mı? Hemen bakalım. Şimdi buraya aldığımızda, buraya aldığımızda kuvvet kolu ve yük kolunun birer birimlik azaldığını görüyoruz. O zaman tabii ki ne yapmayacağız? Kuvveti arttırmamıza gerek kalmayacak. Çıkrığın R uzunluğu arttırılırsa, yani kuvvet kolu arttırılırsa tabii ki uygulayacağım kuvvet de azalmış olacak. on dörde geldik. Bir besin zinciri ve besin ağı şeklinde yapmış. Tabii ki M hepsine gidiyorsa M'nin direkt ne olduğunu söyleyebilirim. Ayrıştırıcı canlı yerine koyabilirim. Hemen bakıyorum. K canlısının sayısının azalması ya da daha doğrusu K canlısının azalması N ve L canlıların sayısında azalmaya neden olur. E doğru. N canlısı otçul, L canlısı ise etçil olarak besleniyor. Doğru, çünkü bu kesinlikle üretici bir canlı. Üretici yiyen kesinlikle otçul bir canlı. Otçul yiyen de kesinlikle etçil bir canlı diyebilirim. M canlısı K L M canlının atıklarını toprağa katıştırarak verimi arttırır. Harika cevap D oldu. Bir, evet. Bir adaptasyon örneği var aslında. Kaktüs ve nilüfer, biri çölde yaşıyor, biri de suyun içinde yaşıyor. Buna göre kaktüsün yapraklarının diken şeklinde olması hayatta kalma şansını artırır. Doğrudur. Çünkü su kaybını en aza indirir. Nilüfer yapraklarının geniş yüzeyli olması kalıtsal özelliktir. Çünkü adaptasyon örneğidir. Kaktüsün bitkide köklerin uzun, nilüferin ise köklerin kısa olması su dengesini sağlama amaçlı adaptasyonlardır. Doğru, çünkü kaktüs su bulabilmek için çok derinlere, ama nilüfer zaten suyun içinde o kadar kök gelişimine gerek yok. X, Y, Z, T verilmiş, hangileri doğrudur? X elementi ısı ve elektriği iyi iletir. Bakalım hemen X elementinin metal olduğunu görüyorum ve elektriği ve ısıyı da ilettiğini söyleyebilirim. Y ve Z'nin yarı metal olduğunu, yani metalle ametal arasında olduğunu söyleyebilirim. Aynı element sınıfında da olduğunu söylerim. T elementi metal sınıfında yer alır. Hayır, metal sınıfında değil. Yine ne diyeceğiz? Ametal sınıfında yer alır diyeceğiz. Yani cevabımız Bursa oldu. on yediye geldiğimizde saksı bitkileri verilmiş, mor mor yeşil. Buna göre diyor kütle artış arasındaki ilişki bir.
Işık rengi mor ve sıcaklık da yüksek olacak. Hemen baktığımızda mor ve otuzu gördüğümüzde L'nin kütle artışının en büyük olduğunu çok net bir şekilde söylerim. Sonra sıcaklık düştü ama burada ışık da az mora göre. O zaman L, K, M şeklinde bir kütle artışını sıraladım. on sekize geldim. Aslında güzel bir soru. Şöyle, güneş ışığı dünyayı yaşanabilir kılıyor ve yüzde otuzu aslında geriye yansıyor. yüzde yetmişi atmosferden geçiyor. Kara, okyanus ve atmosfer tarafından emilerek gezegeni ısıtıyor. Bu ısı daha sonra görünmez kızılötesi ısı şeklinde geri yayılıyor. Bu kızılötesi ışığın bir kısmı uzaya yayılması devam ederken büyük çoğunluğu sera gazları olarak bilinen atmosferik gazlar tarafından emiliyor ve dünyaya yönlendiği daha fazla ısınmaya sebep. Aslında sera gazları iyi gazlardır. Yani sera gazları olmadan dünyada yaşanılabilir bir sıcaklık bulunmaz. Ama sera gazının normalden fazla olması zaten küresel ısınmaya neden oluyor. Sıkıntımız o. Son sekiz yüz bin yılın çoğunda atmosferimizdeki sera gazlarının oranı milyonda iki yüz ila iki yüz seksen parça arasındaydı. Ancak tabii ki yine her zamanki gibi ne yaptık? Dünyayı mahvettik ve milyonda dört yüz parçanın üzerine çıkardık. Ve doğal olarak küresel sıcaklığın artmasına neden oldu. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Sera gazları dünyanın yaşam için uygun sıcaklıkta olmasını sağlar. Bu yani kesinlikle doğru. İnsan faaliyetleri atmosferdeki sera gazları oranını artırarak ortalama sıcaklığı arttırdı. Atmosferi normalden fazla ısı tutmaya başlaması dünyada canlıların yaşamını tabii ki olumsuz etkileyebilir. Geldik on dokuza. Kaldıraç çeşitlerimiz var. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Birinci tip kaldıraca. Birinci tip kaldıraçta kuvvet, destekle yük arasında bir değerde. Maşa, cımbız, mandal gibi örnekler verilebilir. Şimdi <clears throat> Şimdi maşayı hemen şöyle göstereyim ben size. Maşayı şöyle çizdik. Değil mi sevgili arkadaşlar? Maşayı şöyle çizdik. Şuradan tutuyorsun maşayı F ile. Şurası destek, şurası da yük. Yani uydu mu? Uydu. Yine cımbızda da mantık aynı mantık. Cımbız mantığı da aynı. Yine kuvvet buradan tutuyorsun. Ama mandal dediğimiz zaman, mandal dediğimiz zaman aslında biz bunu farklı değerlendiriyoruz. Niye? Çünkü mandalı nerede tutuyorsun? Mandalı şuradan kuvvet uyguluyorsun. Destek burası, e, yük de burası. O zaman mandal örneğini ne yapamam? Veremem. Devam ediyorum. İkinci tip kaldıraç. Hemen bakıyorum, kuvvetten kazanç var. Yoldan kaybetti, kuvvetten kazandırdı. Doğru. Üçüncü tip kaldıraç kuvvetin yönünü değiştirdi. Aşağıya yaptım, yukarı doğru çıktı. Doğru. Birinci tip kaldıraç kuvvetten kaybederken yoldan kazandır. Bu ifade doğru. Cevabımız da oldu. A şıkkı oldu. Son soruya geldik. Bakalım ne yapmışız? Düzenekler verilmişiz. Bağımsız değişkenler istiyoruz. Birincide hemen değiştirdiğim değişkenin verilen ısı miktarı olduğunu. İkincide kütlenin yani madde miktarı olduğunu. Üçüncüde de her şeyin eşit ama sadece madde cinsinin farklı olduğunu söylüyorum.
Gençler, çalışmaya devam ve bir dahaki denemede görüşmek üzere.